Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün Photoshop üzerinden gideceğim ama Photoshop uygulamasıyla gitmeyeceğim. Photopea diye bir online uygulama var, web sitesi var. Bu Photopea Photoshop'la aynı görevi görmekte. Nedir diye sorarsak aynı görevi görmekte ve bakın Photoshop, Illustrator, Adobe XD, Sketch, PDF. Bunun ne olduğunu bilmiyorum, bir tasarım programıydı. RAW ya da herhangi bir JPEG, GIF, PNG, TIFF dosyalarını kabul ediyor. Online bir şekilde burada Photoshop'ta yaptığınız her şeyi, yani neredeyse her şeyi yapabilirsiniz. Mantığı bu. Photoshop'u biliyorsunuz ki ücretli bir program. Bunun indirmesi de, satın alması da, crack yapması da zor. Şimdi burada Photopea uygulamasında bakın burada yeni proje uygulayabilirsiniz. Bilgisayardan bu desteklediği türleri açabilirsiniz. Bir de Photoshop şablonları mevcut. Biz öncelikle bugün Photoshop şablonlarından gidelim. Buna bastığımda bakın bir sürü şablon çıkıyor. Sosyal medya diyelim. Yani bu sol tarafta mockup'lar, mobil uygulama ve web, yazı, yazma, print, baskı, ürün, YouTube. Burada mesela banner, yani üst tarafta YouTube'un üstünde bir tane şey var. Fotoğraf o. Bir sürü şey uygulayabilirsiniz. Biz bugün YouTube, banner ya da Instagram'a tıklıyorum. Bakın Instagram postlarını bu şekilde burada da hazırlayabilirsiniz. Canva'da hazırladığımızı burada da aynı şekilde ne yapabiliriz? Şablonu alıp uygulayabiliriz. Bir tane şablonu seçeyim. Şöyle bir tane seçtim. Buna tıkladıktan sonra bir daha tıklıyorum. Bakın yükleniyor. Açılmasını bekliyorum. Açıldı. Bakın burada Photoshop'taki gibi ne yaptığını şu tarafta bana gösteriyor. Arka plan, görsel, gölge, ışık, elips bu şekilde gidiyor. Bakın sol taraftaki araçlarla Photoshop'taki gibi bu taşıma aracı, seçme aracı, bu da seçme aracı, crop, kırpma, Bu healing brush'lar, hani şey yapma, yüz temizleme için kullandığımız. Bu fırça, gradient, işte blur, text, pen tool. Bu yine pen tool'la alakalıydı. Rectangle, el aracı, büyüteç, bütün araçlar mevcut. Şimdi ben buradan <clears throat> buraya geldiğimde katmanlar kısmına bunları silmek istedim, tıklayıp delete ya da alıp şuradaki çöp kutusuna taşıyabilirim. Bu aynı şey gibi. Photoshop'la aynısı. Şöyle bir sileyim ben. Sadece arka plan kalsın. Bunun üzerine çift tıkladığımda bakın yine bana ne yapıyor? Değişim yapmam için olanak sağlıyor. Bu neden bu şekilde oldu? Bunu sileyim. Tamam. Buna Photopea yazdım. Buraya tıklıyorum. Bakın değişti. Bu hangisi? Efektleri bu şekilde kapatabiliyorum. Bu logoymuş. Logoyu da sileyim. Photopea. Sonrasında ben buraya bir şey koymak istiyorum. Resim. Resim eklemek için ne yapabilirim? Hazır görsellerimden kullanabilirim. Ya da CTRL O diyorum. Otomatik olarak açılıyor. İndirilenlerden şunu koyayım. Aynı Photoshop'taki mantık. Şimdi bunu buradan tutuyorum. Şuraya getiriyorum. Bu görselimi küçültmek için Photoshop'ta ne yapıyorduk? CTRL T diyorduk. Burada CTRL Alt T'ye bastığım zaman bakın burada görselimi seçmiş oluyor. Bu şekilde hiçbir yere basmadan bunu küçültüp konumlandırabiliyorum. Şu şekilde Enter'a tıkladım. Benim için açtı. Yani Photopea'nın mantığı bu şekilde, amacı bu şekilde. Daha fazlasını istiyorsanız yorum kısmına belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimleri ve daha fazla eğitim için bize buradan ulaşabilirsiniz. Diğer